Geldiniz. Bu sabah birlikte kahvaltı ettik. Bu toplantıyı yapmamızdaki asıl amacımız malum biliyorsunuz, gerçi gündemin dışında kaldı ama toplu sözleşme süreci, kamu görevlileriyle ilgili toplu sözleşme süreci devam ediyor. Bizler
Ses yükseldi.
öncelikle Memur Sen camiası olarak şunu net olarak belirtmek isteriz ki biz ülkemizin içinden geçtiği durumu gayet çok iyi biliyoruz. Ayrıca son dönemde yaşanan yangın felaketlerinden dolayı içinde bulunduğumuz süreci de çok iyi etüt ediyoruz, biliyoruz. Ama hayatın olağan akışı da devam etmekte. Belki diyecekler, belki kamuoyunda denecek ya ne alakası var şu anda yeri midir, zamanı mıdır denecek ama maalesef hayat devam ettiğinden dolayı, hayatın akışı devam ettiğinden dolayı bu bilgilendirme toplantısı yapmak için bir araya geldik. Ayrıca dün akşam Memur Sen Genel Merkezimizin Genel Yönetim Kurulumuzun kararı ile Memur Sen camiası yangında zarar görenlere ulaştırılmak üzere devletin ilgili kurumlarıyla koordineli bir şekilde 2 milyon lira bir bağış gerçekleştirdi. Bizlere genel merkezden çağrı geldiği takdirde bizler de yerelde çeşitli kampanyalar